Bir zamanlar taşları yontan eller bugün yıldızlara dokunuyor. İlk adımlarımızı mağaralarda attık, ateşi bulduk, dünyayı aydınlattık. Krallıklar kurduk, imparatorluklar yükselttik, denizleri aştık, bilinmeyene yelken açtık. Sonra çarkları döndürdük, makineler yaptık. Buhar gücüyle çağ atlattık. Ama gözümüz hep daha yüksekteydi. Gökyüzüne kanat açtık, aya ayak bastık. Şimdi elimizde bilgi, teknoloji, yapay zeka var. Hayallerimiz sınırsız, hedefimiz yıldızlar. Ve bu daha sadece başlangıç. İnsanlık durmaz, hep ileri gider. Sen de bu büyük hikayenin bir parçasısın. Dünü bil, bugünü yaşa, geleceği inşa et. Çünkü insanlık imkansızın peşinde koşanların hikayesidir.